Merhaba gençler. Ee, görüntü kümesi verilen bir soru ile başlayalım. Evet. Şimdi F ne yapılmış bakın. Şuraya yazarsam daha iyi olur. A'dan R'ye tanımlanmış gençler. Tamam. Evet. Buradaki x elemanlarını şöyle bir görüntüsü oluşmuş. iki x artı üç şeklinde. Şimdi bu A'nın görüntüleri ne oluyordu gençler? Burada oluşanlar, yani R'de şimdi şöyle bir olayımız var diye bir saniye onu bir hatırlatayım size. Evet. Bakın şöyle bir olayımız var, onu hatırlatayım. Evet. Şimdi bunu A diyelim gençler. Buna R diyelim, tamam mı? Buradaki x elemanını alıyorduk, tamam mı? Burada fx'e götürüyorsunuz ya. Anladın mı? Burası ne oluyordu? F A kümesi. Hatırladık değil mi bunu? Evet. O zaman bize şimdi burada F A kümesini vermiş ya. Bunu ne olarak vermişti bakın? Eksi bir, beş ve dokuz olarak vermiş. Bu şu demektir. Bunlara karşılık gelen neleri bulun demektir? X'leri bulun demektir. Anladık mı? Yani biz o zaman fx'leri neye eşitleyeceğiz sırasıyla ilk önce? Bunu eksi bir yapacağız. Bunu eksi bir yapan x değeri ne olur gençler? Eksik. Sonra tekrar alıyorum. iki x artı üç. Bunu ne yapacağız gençler? beş. Bunu beş yapmak için x'e ne vereceğiz? Şunları renkli yazayım isterseniz. Bakın. X'e eksi iki yazarsanız ne oluyor? Eksi bir. X'e ne yazarsanız gençler? bir yazarsanız beş. Yani bu görüntüleri aldığımız x değerlerini bulmamızı istemiş. Görüntü kümesi verilince böyle düşünüyorsunuz. iki x artı üçü kaça eşitlemiş gençler? dokuza. X'e ne verince oluyor? Bakın bu üç. Anladınız mı? Tersten düşünüyoruz. Yani bize A kümesini sorduğu zaman aslında A kümesindeki neleri sormuş oluyor? X'leri sormuş oluyor. O zaman A kümemizin elemanları neler olmuş oluyor gençler? Eksi iki, bir ve üç. Bunların görüntüleri alınmış. Anlaştık mı? Yani A kümesi eksi iki, bir ve üç olacak, cevabımız Edirne. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. Burada gençler on üçüncü soruyu ama defteri alıyorsunuz, tamam mı? X artı iki bölü ne var gençler? X eksi bir şeklinde bir fonksiyon görüntüsü alınıp iki x eksi iki bulunmuş. Ve bizden ne istiyor gençler? F üç. Yani bizim şuradaki x artı iki bölü x eksi biri ne yapmamız istenmiş? üç. Bulalım gençler. Yani x artı iki bölü x eksi biri üç yapan x değerini bulalım. İçler dışlar yaparsak x artı iki neye eşit olur? üç x eksi üç olur. Buradan gençler iki x neye eşit olur? beşe x'te ne olur? Ya da iki x gördüğünüz yere beş yazabilirsiniz. Veya x gördüğünüz yere ne yazabilirsiniz? beş bölü iki.
Yani ben burada neye karar verdim şimdi? X yerine ne yazarsam? beş bölü iki yazarsam ne olacak gençler? Şuradaki x'in yerine beş bölü iki yazarsam, tamam mı? f ikiyi bulmuş olacağım. Evet, pardon, f üçü bulmuş olacağım. F üç neye eşit olacak o zaman? iki çarpı beş bölü iki eksi iki olacak. Bunları götürdüğümüz zaman gençler f üç de neye eşit olmuş olacak? üçe eşit olmuş olacak. Cevabımız da Ceyhan. Şimdi devam ediyoruz gençler. Bir saniye. Evet, devam edelim. Mutlak değerli bir fonksiyonum var. Bir çoklu görüntü aldım da yani yanlış soruya geçtik mi diye baktım gençler. Evet. Eksi iki x artı bir. Mutlak değerli bir fonksiyonum var. Yeni şeye geçtik. Demek ki değeri on dört doğru. Yeniden başlamışızdır. F eksi ikiyi sormuş gençler. F eksi iki yani x gördüğünüz yerlere eksi iki yazın demiş. Tamam. Bakın x gördüğümüz yerlere eksi iki yazdık. Niye böyle yaptık? Bize çünkü fonksiyonun eksi iki için görüntüsünü sormuş. Şimdi bakalım gençler. X gördüğümüz yerlere eksi iki yazarsak burası mutlak değer eksi beş olur. Burası gençler eksi iki yazdık ki eksi iki ile eksi ikiyi çarparsak dört bir daha kaç yapar? beş yapar. Bu eksi mutlak beş ne olarak çıkar? Şöyle beş. Burası da beş olarak çıkar. Görüntümüz ne olur gençler? sıfır olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Evet, ikinci sorumuz gençler. F üç x tahta ısındı herhalde de donuyor arada bir. Evet. beş x artı m diyelim gençler. Bize ne vermiş bakın. F M neye eşit demiş gençler? ikiye. Bu eşitliği sağlayan m değerini sormuş. Benim burayı m yapmam lazım gençler. M yapabilmem için x yerine ne yazmam lazım görüyor musunuz? M bölü üç. X yerine m bölü üç yazmamız lazım. X yerine m bölü üç yazarsanız ne oluyor bakın? üç çarpı m bölü üç oluyor. Bu üçler ne yapıyor gençler? Gidiyor geriye ne kalıyor? Bakın F M kalıyor değil mi? Evet, bir müzik kanalı F M. Evet. beş çarpı m bölü üç artı m. Şimdi F M neye eşit gençler? ikiye. Burası üç m burada var. beş m de burada var. sekiz m bölü üç yapar. İçler dışlar yapalım gençler. altı eşittir sekiz m olur. M de altı bölü sekiz gelir. Yani üç bölü dört olur. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet. Devam ediyorum gençler. Şimdi Birden n'e kadar sayıların toplamı verilmiş. Fx fonksiyonu nasıl tanımlanmış gençler? Şöyle birden değil ikiden başlayan sayılar olarak tanımlanmış. ikiden x'e kadar olan sayıların toplamı. Şimdi ben buraya f yirmiyi sormuş bize. F yirmi dediği zaman gençler iki artı üç artı nokta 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 kaça kadar gideceğiz? yirmiye kadar. Şimdi eğer bu ikiden değil de neyden başlasaydı? birden başlasaydı. Yani bir artı iki artı üç olsaydı şöyle gençler. Biz bunu nasıl çözecektik? yirmi çarpı yirmi bir bölü ne şeklinde iki. Yani kaç olacaktı cevabımız? iki yüz on olacaktı. Ama burada bir yok gençler. O zaman bu toplam da iki yüz onun bir eksiğidir. Tamam mı? Yani cevabımız kaçtır gençler? iki yüz dokuz Bursa. Evet, şimdi bir fonksiyon tanımlanmış. F x eksi iki şeklinde tanımlanmış. beş x eksi sekiz gençler. Bize neyi sormuş? Fx artı biri sormuş gençler. Bu ne demektir? Şurayı x artı bir yapın demektir. X'in yerine ne yazarsanız gençler? X artı üç yazarsanız. Niye? X artı üçten iki çıkarın bakayım, geriye ne kalır? X artı bir kalır. Anladınız mı? Burada da x gördüğümüz yere ne yazdık yine? X artı üç. Yani x'lerin yerine x artı üç yazdık. Ne için? Fx artı biri bulmak için gençler. Buradan düzenlersek beş x artı on beş, on beşten sekiz çıkarın. Geriye kaç kalır gençler? beş x artı yedi cevabımız Denizli. Şimdi gençler bir fonksiyon tanımlanmış yine. Polinom fonksiyon fx artı f iki x eşittir x kare artı üç x artı m şeklinde tanımlanmış. Bize bakın neyi sormuş? F sıfır gençler, f bir ve f ikinin toplamını kaç olarak vermiş? on olarak verip bize bu eşitliği sağlayan m değerini bulmamızı istemiş. Şimdi ben x'lerin yerine ilk önce sıfır yazacağım. X'lerin yerine niye sıfır yazdık gençler? Çünkü f sıfır bulacağız. f sıfır, f sıfır eşittir ne oldu? M. Buradan gençler iki f sıfır m, f sıfır ne olur o zaman? M bölü iki. Bu cepte dursun. Bunu bulduk. Şimdi bize f bir artı f iki lazım. Görüyorsunuz değil mi? Bunu bir de yukarı yazayım ben tekrar. Fx artı f iki x neydi gençler? X kare artı üç x artı m. Şimdi ben x'lerin yerine bir de bir yazacağım. X'lerin yerine bir yazdığım zaman gençler burası f bir. Burası f iki oldu. Burası da gençler bir artı üç artı m oldu. Yani f bir artı f iki gençler ne olmuş oldu? dört artı m oldu. Evet.
dördü çıkaralım gençler. M bölü iki artı m. Kaç oldu? altı oldu. Payda eşitleyin. üç m bölü iki. altı. üç m. on iki. M kaç olur gençler? dört olarak bulunmuş olur cevabımız Adana. E şimdi üstel fonksiyon var. Güzel bir soru. Fx gençler on iki çarpı dört üzeri x artı bir. Yani fonksiyonun yelpazesi çok geniş gençler. F a artı iki lazım bize. Görüyorsunuz. Burada ne yapacaksınız? X gördüğünüz yere a artı iki yazacaksınız. Bakın x gördüğünüz yere a artı iki yazıyorsunuz. X gördüğünüz yere a artı iki yazdığınız zaman on iki çarpı dört üzeri a artı üç olur. Bu cepte dursun. Sonra f bir eksi a lazım bize. Bu sefer de x gördüğümüz yere bir eksi a yazıyoruz. Yani bir eksi a artı bir yazıyoruz. Buradan da on iki çarpı dört üzeri iki eksi a olur. Şimdi sorum devam ediyor gençler. Bize şunu vermiş. F a artı iki eşittir iki çarpı f bir eksi a demiş. Şimdi bunları yerine yazalım. F a artı iki görüntüsünü ne bulduk gençler? on iki çarpı dört üzeri a çarpı dört üzeri üç ayrıştırarak yazdım. F bir eksi a'yı ne bulduk gençler? dört üzeri iki çarpı dört üzeri eksi a olarak bulduk. Şimdi sadeleşenleri bir götürelim gençler. Şurada on iki olacaktı. Onu yazmayı unutmuşum. Az bir daha yazalım bir saniye. Evet, şunu eksik yazmışım gençler. bir eksi a'yı nasıl yazacaktık? on iki çarpı dört üzeri iki çarpı dört üzeri eksi a. Şimdi oldu. Heh. Şimdi bakalım. on ikileri götürdüm gençler. Şimdi dört üzeri üç var. dört üzeri iki ile götürelim. Bir tane dört kalsın. Yani kalanlar şöyle. dört üzeri a, dört. Karşıda da gençler iki çarpı dört üzeri eksi a kaldı. Tamam. Şimdi şöyle yapabilirsiniz gençler. Bunu iki üzeri iki a yaparsınız. Tamam. Bunu iki üzeri iki yaparsınız. Bunu iki üzeri bir yaparsınız. Bunu da iki üzeri eksi iki a yaparsınız. Anladık değil mi? Bu üstleri toplayalım. iki üzeri iki a artı iki, iki üzeri bir eksi iki a yapar. Tabanlar aynı gençler, götürelim. O zaman ne gelir bizim elimize? iki a artı iki, bir eksi iki a olur. iki a'yı bu tarafa alın. dört a eşit eksi bir olur gençler. A da eksi bir bölü dört olarak hesaplanmış olur. Evet. Cevabımız gençler Bursa. Evet. Güzel bir örnekti bu. Deftere alırsınız. Şimdi devam edelim. Bu da güzel bir örnek. Bu tarz soru da sınavda daha önce çıktı gençler. Burada y eşittir fx ne demektir? Y'yi yalnız bırak demektir. Bakın ne var? üç x eksi beş x y artı y artı bir. Pardon, eşittir y artı bir.
Bize bu eşitliği sağlayan y değerini bulmamızı istemiş. Bakın y'yi yalnız bırakacağım. Bunu karşıya atın gençler. Bunu bu tarafa alın. Bu da güzel bir soru. üç x eksi bir neye eşit olacak? beş x y artı y. Şimdi burası üç x eksi bir olarak kalsın gençler. Deftere alacağız bunu. Y parantezinde ne olur burası? beş x artı bir. Şimdi beş x artı biri de buraya bölü olarak atalım. üç x eksi bir bölü ne oldu? beş x artı bir neye eşit olmuş oldu gençler? Y'ye. Y neye eşitti gençler? Bakın yazıyordu fx. Yani x değişkenine bağlı anlamında. Ne bulduk? üç x eksi bir bölü beş x artı bir rasyonel fonksiyonunu bulduk. Şimdi neyi istiyor bizden? f iki istiyor. X gördüğümüz yerlere iki yazabiliriz. üç çarpı iki eksi bir bölü beş çarpı iki artı bir. altı eksi bir ne yaptı gençler? beş. beş kere iki on, bir daha on bir. Yani cevabımız beş bölü on bir. Bu da güzel bir soruydu. Şimdi sekizinci sorumuza bakalım gençler. Şimdi f iki x eksi a neye eşit? üç x eksi gençler fx artı bir olarak verilmiş. Bize f a'yı vermiş. Evet, kaç olarak vermiş? sekiz. Şimdi buradan x gördüğümüz yerlere a yazarsak gençler. Bakın x gördüğümüz yerlere ne yazarsak a. Bura ne olur? iki a'dan a çıkarın, f a kalır. Burası üç a gençler. Burası eksi f a, tamam mı? Artı bir. Bu eksi f a'yı bu tarafa alalım gençler. iki f a olur. Bu da neye eşit olur? üç a artı bir. Şimdi bize f a'yı kaç vermişti gençler? sekiz ve bize bu eşitliği sağlayan A değerini soruyordu. F A gördüğüm yere sekiz yazarsam iki kere sekiz on altı eşittir üç a artı bir. biri çıkarın gençler on beş eşittir üç a. üçe bölün. A değerimiz kaç olarak bulunmuş olur? beş olarak bulunmuş olur. Cevabımız ne olur gençler? Bursa. Evet, devam edelim. Şimdi faktöriyelle bir soru var gençler. Fx nasıl tanımlanmış? Bakın. Mavi yazayım da karışmasın. X artı üç faktöriyel olarak tanımlanmış. X artı üç faktöriyel. Tamam. Şimdi ben f x artı ikiyi bulacağım ya. Fx artı ikiyi bulmak için x gördüğüm yere ne yazmam lazım? X artı iki yazmam lazım. X gördüğüm yere x artı iki yazdığım zaman gençler fx artı iki ne olur? Sağ tarafta üç fazlasını alın. X artı beş faktöriyel olur. Sonra x gördüğüm yere gençler x artı bir yazacağım. Bu sefer de fx artı birin görüntüsünü bulacağım. X artı birin üç fazlası ne olur gençler? X artı dört faktöriyel olur. Şimdi bunları neden elde ettik biz? Bir sonraki satıra bakarsanız gençler şöyle bir ifade var. Ne demiş? F x artı iki eşittir f x artı bir çarpı yirmi eşitliğini sağlayan x değerini bulun demiş. Şimdi ben fx artı ikiyi ne buldum gençler? X artı beş faktöriyel.
Fx artı biri ne bulduk gençler? X artı dört faktöriyel çarpı yirmi. Buradan bunu geri yürütüyoruz gençler. X artı beş çarpı x artı dört faktöriyel. Geçen yıldan hatırlayın. Geri yürütme olayımız vardı. Burası da gençler x artı dört faktöriyel. Hatta bu sene faktöriyel kavramında bunu anlatmıştık. Bunları da götürelim. Bir önceki konumuzda kullandık değil mi faktöriyel? Bol miktarda. Evet. yirmi x ne olur gençler? on beş olarak bulunmuş olur cevabımız Adana. Evet, devam ediyorum. Şimdi, şimdi f fonksiyonu nasıl tanımlanmış gençler? Bakın x sayısının, evet, neyi demiş? Asal çarpanlarının sayısı. Evet, böyle bir fonksiyon tanımlanmış. Aşağıya yazdık. Bize neyi sormuş gençler? F A eşittir üç. Yani buradan bir A değeri alacaksınız. Ve üç tane neyini bulmanız gerekiyor? Asal çarpan hangisi olabilir demiş gençler. yüz yirmi oluyor herhalde. yüz yirmiyi gençler asal çarpanlarına ayırsam ben iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir. Kaç tane asal çarpanı var bakın? Evet, üç tane. Yani bu koşula uyan fonksiyon demiş ya, o zaman f yüz yirmi olur. Evet. Cevabımız Ceyhan, evet. Devam edelim. Şimdi fonksiyon nasıl tanımlanmış gençler? X'ten x artı bir ile tam bölünen on tane doğal sayının toplamı. on tane doğal sayı. Sonra bir de toplamının ne demiş gençler? X eksi bir ile tam bölünen on tane doğal sayının. Evet. Ne demiş? Toplamın oranı demiş gençler. Sonra da buraya ne vermiş? F beşi sormuş. Bu ne demektir? X gördüğün yere beş koy. Buraya beş koyarsak burası ne olur gençler? altı ile tam bölünen on tane doğal sayı olur. altı ile bölünen on tane doğal sayı ne ile başlar? sıfır ile başlasın. sıfır, altı, on iki, on sekiz kaça kadar gider gençler böyle? elli dörde kadar gider. Burada sıfır unutmayacaksınız. Burada x eksi bir demiş olsak gençler, e, x'in yerine bakın beş koyduk, burada altı oldu ya. Burada x'in yerine beş koyunca ne olur gençler? Evet. dört ile olur. Tam bölünen on tane doğal sayı ne olur gençler? sıfır, dört, sekiz kaça kadar gider gençler? Burası da otuz altıya kadar gider. Şimdi şu toplamı görüyor musunuz? Bunu altı parantezine alsak gençler şöyle olur.
Kaça kadar gider? dokuza kadar. Diğerini de dört parantezine alırsanız gençler, bu da dokuza kadar gider. Şunlar gider gençler. Cevap altı bölü dört yani üç bölü kaç gelir? iki cevabımız Bursa. Evet. Devam edelim. Şimdi ikiden büyük pozitif tam sayılarda tanımlı bir fonksiyon gençler. Fx şöyle tanımlanmış. Nasıl tanımlanmış görüyorsunuz değil mi? Kombinasyon şeklinde. X'in x eksi ikilisi şeklinde tanımlanmış gençler. Bize f dört sormuş. F dört dediğimiz zaman gençler dördün nesi olur? İkilisi. Bu kaç? altı cepte dursun. Bir de f on demiş gençler. F onda onun nelisi olur? sekizlisi yani onun ikilisi olur. Bu da neydi gençler? on çarpı dokuz bölü ikiden kaçtı? kırk beş. Evet. kırk altı olsa iyi olurdu. Cevabımız elli iki gelirdi. Buradan da cevabımız neydi? elli bir geldi. F dört artı F on gençler kaç olarak bulunmuş olur? elli bir olarak hesaplanmış olur. Evet. Bugünkü dersimizi de burada bitirdik gençler.